Kendisinden. Hoş geldiniz Murat Gezici.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Şimdi tabii yüzde birin bile çok değerli olduğu, hatta altın anahtar diye adlandırıldığı bu iki bin on dokuz seçimlerinin herkesin kafasının büyük bölümünü işgal ettiğini görüyoruz. E, Milliyetçi Hareket Partisi her ne kadar barajla ilgili sorunum yok dese de bir baraj kaygısıyla hem barajlar düşsün hem de ittifakla ilgili mesajlarını veriyor. Cumhurbaşkanı da tam yol verdi Milliyetçi Hareket Partisi'ne. Artık biz iki bin on dokuz seçimlerinde ne beklemeliyiz bu cenahta özellikle sizce bu açıklamalardan sonra?
Evet, e, aslında bu tabloyu bize kendileri gösterebiliyor. Sayın e, Erdoğan'ın hal ve hareketleri, Sayın e, Bahçeli'nin hal ve hareketleri aslında ne kadar zor bir sürecin e, devam ettiğini, yüzde elli artı birin ne kadar artık zor olduğunu ve bunun iki siyasi partinin, yani AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin birlikte dahi hareket etse bu yüzde elli artı birin yakalanmasının çok zor olduğunu görülüyor.
Hı hı. Hı hı.
Sayın Erdoğan'ın e, yıllarca e, söyleyemediği bir kelime vardı. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk kelimesini yıllarca kullanmadı. Yani belediye başkanlığı yıllarından bu yana kadar kullanmadığı görülmüştü. İlk defa darbe teşebbüsünden sonra Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ne kadar önemli bir lider olduğu tekrar hatırlandı ve seçmen üzerinden de ben Atatürk kelimesini kullanabiliyorum algısını da ifade edebildi. Neden?
Daha geniş bir kitleye ulaşabilmek için değil mi?
Çünkü
Yani amaç.
tabii ki çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan her iki vatandaştan biri, yani yüzde elli beşi kendisini nasıl tanımladığını sorduğumuz zaman ilk ifadesi ben Atatürkçüyüm diyor. Yani AK Parti'ye oy verenlerin yüzde yirmi beşi, yüzde yirmi dördü e, Atatürkçü olduğunu ifade ediyor.
Kendisini Atatürkçü olarak ifade ediyor.
Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy verenlerin neredeyse yüzde altmış beşi. Aynı zamanda AK Parti'ye oy veren her üç seçmenden biri sadık seçmen olmadığı görülüyor. Yani bu seçmen kitlesi yenilikçi, reformcu, ilerici bir sisteme ait bir seçmen grubu. Yani yaşam standartlarına, konforlarına oy veriyor.
Hı hı.
Yani AK Parti içerisinde üç seçmenden biri sadık seçmen değil. AK Parti'ye sadık olan seçmen üç kişiden ikisi olduğu görülüyor. Yani AK Parti'nin yüzde on beşlik, yüzde on ikilik bir oyu askıdadır. Ve bunların merkez seçmen olduğu, özellikleri ise demokrat, Atatürkçü, Cumhuriyetçi bir kitle olduğu görülüyor. Kim bunlar? Daha derinlemesine indiğimiz zaman ANAP, Doğru Yol, D Y P, e, Demokrat Parti kültüründen gelen yenilikçi bir seçmen ve bunların eski seçmenlerin çocukları olduğu görülüyor.
Hı hı.
Bu seçmenler e, yüzünü batıya dönük bir seçmen kitlesi olduğu, AK Parti'ye oy veren yüzde yirmi ikilik bir kitle Avrupa Birliği'ni desteklediği görülüyor. Yani bu seçmen profili e, ne ikna etmesi gerekiyor Sayın Erdoğan'ın. Devlet Bahçeli Bey'in her şeye rağmen önümüzdeki başkanlık e, yarışında veya genel seçimde yüzde altmış beşlik, yüzde yetmişlik bir oyunun kopma ihtimalini yüksek görülüyor. Yani Sayın Devlet Bey bunları görmesinden dolayı Cumhurbaşkanlığı yasası e, uyum yasalarında e, muhtemelen önümüzdeki süreçte de barajla ilgili sınırın yüzde yedi belki yüzde beşe çekilmesini arzu edebilir.
Ben ama ama Cumhurbaşkanı açıklamalarından barajın indirilmesiyle ilgili e, önerisine sıcak bakmadığını anlıyorum. Yani diğer tarafta bir işbirliğinin daha öne çıkacağı anlaşılıyor. Baraj meselesini söylenince bunun ekonomik yönü var, istikrar yönü var. E, bu mesele tabii oturulur konuşulur ama asıl ittifak falan diye böyle bir meseleyi ittifak yönüne e, çekiyor ve birlikte o ittifakın seçim öncesinde açıklanması, birlikte hareket edilmesi gibi bir sürecin daha böyle kendisine yakın olduğu mesajını veriyor, anladım.
Böyle bir e, böyle bir ittifakta e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin tabanının yüzde otuz beşi bu ittifaka evet diyebilir. Eğer ki baraj seviyesi belki yüzde yedi tutulursa Milliyetçi Hareket Partisi barajı geçsin diye ülkücüler İyi Parti'den veya AK Parti içerisindeki ülkücü Türk milliyetçileri oy verebilir. Esasında bu güç birliği olarak da ifade edilebilir. Bu Milliyetçi Hareket Partisi'ne zarar verme ihtimali yüksektir. Çünkü neden? Milliyetçi Hareket Partisi bir genel başkanın değişmesi durumunda yüzde yirmi iki yirmi dörde kadar oy alabiliyordu esasında. Ama bir siyasi bir başka bir siyasi partinin ideolojisiyle beraber hareket edilmesine Milliyetçi Hareket Partisi'nin tabanı e, negatif refleks verme ihtimali yüksek görülüyor. Yani M H P tabanında şöyle bir düşünce var. Yok oluyoruz, azalıyoruz, bitiyoruz, iktidar olamıyoruz algısı var. Ve bu seçmen e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin ayrılma,
E şöyle de bir şey yok mu? Bahçeli zaten iktidarı kabul etmiş ve o iktidarla birlikte hareket eden bir siyasi parti lideri gibi, iktidar arayan değil de iktidarı başka bir e, partinin iktidarını kabul etmiş bir siyasi parti lideri gibi bir görüntü vermiyor mu zaten?
İki, iki, orası dışarıdan bakıldığı zaman fiziki anlamda öyle görülüyor ama iki bin iki yılından bu yana kadar baktığımız zaman aslında AK Parti iktidarın e, geçmişte işte milliyetçiliği ayaklar altına aldığım gibi ya da Habur krizi gibi veya e, Kuzey Irak, Kuzey Suriye ile ilgili nota vermemesi e, ve Kuzey Irak politikasının daha biraz ne, e, biraz geri kalmış bir politika yürütmesinden Milliyetçi Hareket Partisi tepkili. Yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin gönlünü iki bin iki yılından bu yana kadar kazanamadı. Örneğin e, muhtemelen erken bir seçim olma ihtimali yüksek. Bu da iki bin on sekiz Nisan ayında planlanıyor ve bu süre içerisinde de
Ve yerel seçimler önce diyorsunuz siz, anladım, Cumhurbaşkanlığı ve meclis e, seçimleri olacak.
evet iki bin on sekizin Nisan ayına kadar beş aylık bir süreç var. Bu süre içerisinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin tabanını ne Milliyetçi Hareket Partisi ne AK Parti ikna etme ihtimali zor görülüyor. Aynı zamanda yerel seçimler zamanında yapılacaktır. Öncesinde genel ve e, Cumhurbaşkanlığı seçimi öne alacaklardır. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi bin dokuz yüz seksen dört yılından bu yana yerel seçimlerde iktidarlar her zaman yerel seçimde aldıkları oyların yüzde altı ile yüzde yedi oranında oy kaybettiği görülüyor. Örneğin AK Parti yüzde kırk üç almıştır otuz Mart iki bin on dört yerel seçimlerinde. AK Parti şu an bir yerel seçim yapması durumunda e, AK Parti'nin oy oranları yüzde otuz bir, yüzde otuz iki civarında olduğu, yani aşağı yukarı on on bir puan kaybettiği görülüyor. Sayın Erdoğan aslında bu yerel yönetimin belediye başkanlarını görevden almasının en önemli sebeplerinden bir tanesi memnuniyetsizliklerin yoğun olması vatandaş üzerinde.
Siz, siz öyle söylüyorsunuz ama başka ne, nedeni bu. Siz, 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 siz anladım. Siz öyle diyorsunuz ama başka bir takım anketlerde yüzde elli elli bir gibi bir rakamları ortaya koyuyorlar. E, süremizin sonuna da geldik ama.
O bahsettiğiniz anket firmaları e, yakın tarihte yüzde altmış, yüzde elli yedi dedi referandum sonuçlarında veya Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde yanıldılar.
Evet. Peki.
Gezici araştırmanın bulguları yakın tarihte e, kendi referansını kanıtladı.
Doğru.
E, ben e, iktidarın mutlaka erken bir seçim yapacağını düşünüyorum. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi İYİ Parti yüzde on dokuz buçuk civarında bir oya çıkmasının en önemli sebepleri.
Şimdi ona gelecektim, evet. Şu an yüzde on dokuz buçuk diyorsunuz siz İYİ Parti'ye.
Aynı zamanda, evet, aynı zamanda İYİ Parti'ye oy verebilirim diyenlerin oranı yüzde on sekiz olduğu görülüyor. Yani yüzde otuz altılık bir sahaya sahip. Bu yeni gelen on altılık, yani verebilirim diyenler AK Parti seçmeni ağırlıklı.
İYİ Parti, Cumhuriyet Halk Partisi'nden ve M H P'den, H D P'den de çok az bir oyla alabileceği kadar aldı, doyum noktasındadır. Ama AK Parti'ye oy veren her üç seçmenden biri benim ikinci partim İYİ Parti dediği görülüyor. Bu önümüzdeki süreçte yaşanabilir. bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuz yıllarında Sayın Ecevit, Sayın Devlet Bahçeli'nin çok ciddi anlamda aniden çok yüksek oranlarda oy alarak meclise girmişti. O dönemde de kamuoyu araştırma şirketleri hiçbir şans vermiyordu.
Evet. Doğru.
Fakat e, çok farklı bir meclis meydana gelmişti.
Valla ben, ben de A T V'deydim. Ee, o dönemde seçim yapılırken, e, genel merkezler önünde önlem alınırdı. Önlem alınmayan tek siyasi parti genel merkezi M H P'ydi. Gece saat, e, yarım bir gibi orada canlı yayın önlemi alıp yüzde on sekizdi sanıyorum yanılmıyorsam aldığı oy. Böyle bir sürpriz yapmıştı.
Doğru, iyi hatırlıyorsun.
Biz de alelacele Milliyetçi Hareket Partisi'nin önüne gitmiştik. E, valla şimdi bir, biraz da aslında sizin de ricanız vardı Kıbrıs'taki seçimleri konuşalım diye. Ama o kadar geciktik ki onu bir sonraki randevuya ertelesek.
Bir şey daha ekleyeyim.
Buyurun.
Ee, ben Kuzey Kıbrıs Cumhurbaşkanlığı seçimlerini sıralamasını ve oy oranlarını tek bilen bir kurumdum. Şimdi bu bölgede çok ciddi araştırmalar yapıyoruz. yedi Ocak'ta Kuzey Kıbrıs'ta genel seçim var. Türkiye yakından takip edecek buradaki seçim sonuçlarını. Bu haftada bunlarla ilgili kapsamlı bir araştırma yapıyoruz.
Biz de, biz de randevulaşalım önümüzdeki hafta ya da bu seçim sonuçları ortaya çıktığında tekrar konuşmak üzere.
Tabii ki. Olur.
Murat Gezici, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar. Sağ olun.
Kapatırken belki bir şey daha söyleyelim, o da Meral Akşener. Meral Akşener.